Merhaba arkadaşlar, taksiden bir yayında daha beraberiz. Bugün yağmurlu bir gün. Taksiye çıktım. Yağmurlu günlerde taksi iyi olur genelde. Ee, çok sıcak günlerde, çok yağmurlu günlerde, çok soğuk günlerde insanlar e, taksiye biniyorlar. Yani yürümekten üşeniyorlar. E, otobüse de e, binmiyorlar çoğu zaman. Çünkü otobüs durakları da sınırlı. Özellikle Uber yaygınlaştıktan sonra otobüslerin işlerinin bayağı azaldığını düşünüyorum. Çünkü Uber'le e, otobüsten biraz pahalı bir fiyata kapıdan kapıya gidebiliyor, istediği yere gidebiliyor. Dolayısıyla Uber'i tercih ediyorlar ve İngiltere'de, benim bulunduğum şehirde son birkaç yılda Uber'de patlama olduğunu, müthiş derecede e, Uber araçlarının trafiğe katıldığını görüyorum, fark ediyorum. E, bugün ne anlatacağım size? Bugün sistem körlüğünü anlatacağım arkadaşlar. E, Batı dünyasında e, deneme yanılma yoluyla çok güzel sistemler kurmuşlar. Sistematik ülkeler, bütün kurallar belli, her şey belli. İşte e, şu gördüğünüz yolların adeta işaretlenmemiş tarafı yok. Yani her e, noktası adeta yolların işaretlidir. Nereye döneceğin, ne zaman döneceğin çok öncelerden bellidir. E, tabelalar çok bellidir. Herhangi bir problem olduğunda, bir yol yapımı olduğunda sizi birkaç ay önceden bilgilendirirler. Yolların kenarına şu şu tarihleri arasında bu yol bakıma girecektir, kapatılacaktır diye söyler. Bir hafta öncesinden bir daha uyarır. Yol bakıma girdiğinde neredeyse bir kilometre öncesinden tedbirler alır. Küçücük bir trafik bakım işi, yol bakım işi olsa bile böyle mübalağalı bazen tedbirler alırlar. O yolu kapatırlar. Hatta işte o yol kapatıldığından dolayı health and safety diyorlar. Yani e, güvenlik sebebiyle, ne diyelim ona, iş güvenliği sebebiyle kapatırlar ve çoğu zaman da küçük bir işten dolayı kocaman trafik alt üst olabilir, insanların sabrı taşabilir. Bu e, çok noktada böyle. Yani insan sağlığını, insan hayatını, işte kazaların olmamasını çok önemsiyorlar. Bu da çok önemli elbette. Onun için e, demokratik dünyada, Batı dünyasında iş kazalarından ölmeler, trafik kazalarından ölmeler, e, iş güvenliğiyle ilgili tedbirlerin iyi alınmasından dolayı çok düşük. Mesela Türkiye ile kıyaslanamayacak kadar düşük veya Orta Doğu ülkeleriyle, Asya ülkeleriyle kıyaslanamayacak kadar düşük. Çünkü her şeyin kuralı var. Önceden belli olmuş.
Zamanı var, sınırları var ama bu bir taraftan da e, hayatı çok yavaşlatıyor. İşlemleri çok yavaşlatıyor. Mesela Türkiye'de bürokrasiden e, şikayet ederiz. Buralardaki bürokrasi Türkiye'nin çok çok ötesinde. Yani bir işi yaptırmak için hiç aceleleri yok. Hele tatil mevsimi ise, yazın filanse veya işte Christmas tatili ise işler tamamen yavaşlar. E, risk almak istemiyor. İnsanların e, bu işlerin yavaşlamasının sebeplerinden birisi de insanların risk almak istememesi. Her şeyi sağlam yapıyor. Başıma iş gelmesin diyor. İnisiyatif almıyorlar. Dolayısıyla da çok basit işler bile uzayabiliyor. Mesela burada işte sağlık sektörü herkesin şikayet ettiği bir sektör. Temel sebeplerinden birisi sağlık sektöründe doktorların, hemşirelerin, kimsenin risk almak istememesi. Ee, hep ötelemesi, bütün işte ön tedbirlere uyması, diyelim işte günde alacağı hasta sayısının belli olması filan, bunlara uyduğu zaman da hantal bir sağlık sistemi çıkıyor. İşte ben bir defasında gitmiştim bu yüz felci geçirdiğimde. Ya acil olarak gittim, acil koduyla gittim. yedi sekiz saat bekledim. on saat bekleyenler olabiliyor acilde bile. Buna biz işte e, yönetim biliminde sistem körlüğü diyoruz. Yani evet, bir sistem kuruyorsunuz, her şeyi düşünüyorsunuz ince ayrıntılarıyla. Ama bu sistem zaman içinde o sistemin içindeki personelin ihmalinden, inisiyatif ve sorumluluk almamasından, işte başkasının üzerine yıkmasından dolayı veya kuralların bazen çok gereksiz ve çok ayrıntılı olmasından dolayı sistemi çok hantallaştırıyor. Geçen işte tıp fakültesinde okuyan kızımla ille dedi baba beraber gidelim kan verelim. Ben de kan vermeyi seviyorum. Türkiye'deyken giderdim mesela Kızılay'da bir karavan gibi bir şey olurdu. Hemen üç dakikada kanımı verir çıkar giderdim. Bir de şerbet gibi bir şey verirlerdi, meyve suyu. Çok kolaydı ve sık sık da kan veriyordum. Hani hem vücudum tazelensin diye. Burada da gittik kan vermeye bir kan merkezine. Önce çok da yaygın değil işte şehir merkezinde arabamızı başka bir yere park ettik. Oradan yürüdük filan. Book edene kadar yani onu e, randevu alana kadar da ayrıca uğraştık. İçeriye gittik. Önümüze kocaman bir liste çıkardılar. Bunu doldurmanız lazım. Onun yanında bir booklet, bir e, rehber kitap verdiler. Okusanız en az bir saatinizi, bir buçuk saatinizi alır baştan sona. Bunu okumanız, şunu imzalamanız lazım filan diye oturduk. O böyle elli altmış tane tiklenecek şey var. Önce kitabı okuyun dediler. Baktım yani kitapçığı okumanın şeyi yok. Çok zaman alır. Zaten vaktimiz az. Ben işe gidecektim filan. Neyse ben de o tiklere baktım. İşte genelde şu hastalığın var mı, bu hastalığın var mı? Bende biraz kolesterol var.
Ee, biraz da işte tansiyon var. Onlara işaretledim var diye. Onun dışındakilerin hepsine no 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 deyip geçtim. İmzaladım altını. Ee, sonra işte hemşireye gittik. Orada hemşire alıyor. O tekrar bir kısım testler etti. İşte e, kanınızdaki demir oranının şöyle olması lazım, böyle olması lazım filan. Hani bir kısım temel hastalıklar var. AIDS, MAIDS gibi, onların olmaması evet önemli. Onları zaten işaretledim ama o kadar ayrıntı var ki yıldırıcı bir şey. Demir testi yaptı. İşte demirde de problem çıktı. Bir örnek kan alacağız. O demir testini ölçeceğiz filan dedi. Sonra e, benim o doldurduğum yerlerde bir soruya takıldı. Sorulardan bir tanesi şuymuş. Ben de dikkat etmediğim için. Yani İngilizcem çok harika, mükemmel değil ama okuduğumu, yazdığımı anlayacak, konuşacak, iletişim kuracak kadar var. E, Bana da gösterdi sonra. O soru elli ile yüz altmış kilo arasında veya yüz otuz olabilir. Arasında mısınız diyordu. Yani onun arasında ben de no demişim. E, herhalde o aralık daha sağlıklı. O aralığın altında veya üstünde olunca kan almak istemiyorlar filan. Oradan işte benim İngilizcemi test etmeye kalktı. Damarı bulamadı filan, böyle e, birkaç dürttü, e, uğraştı, kan alamadı, damar bulamadı. Bir te- başka tecrübeli olan geldi filan. Sonra bunlarda şöyle bir kural varmış. Yani iyi bir kural, insanı düşünüyor olabilir ama işte e, bir koldan ikinci defa denenmiyormuş. E, öbür koluna bakalım bir kolu deneyince öbür kolda da bulamadılar filan derken ya ben de zaten çıkmam lazım. Yani bir saatimiz neredeyse orada heder oldu. Sonra dediler ki ya sizin kanınızı şimdi alamayacağız. Ee, sonra daha geniş bir zamanda gelin, demir oranınız da düşük filan. Ee, bir sürü şeyler söylediler. Baktım hani benle mi ilgili problem, kızımla da ilgili aynı problem çıkmış. Onu da uğraştırmışlar. Ee, o da ondan da kan alamamışlar filan. Hatta kızım dedi ben tıp öğrencisi olduğum halde çok kolay kan alabilirdim ve verebilirdim filan dedi. Ve kan vermeden gittik. Yani aşkla, iştiyakla gitmiştim. Kan bağışında bulunayım, hem vücut tazelensin hem bir insana faydam olsun diye. Bundan sonra da sürekli vermeyi düşünüyordum. Hani becerebilseydik ama beceremedik. Buna benzer Batı dünyasında maalesef sistem körlükleri var. Hani akıllı düşünene kadar deli köprüyü geçermiş derler. Çin gibi ülkelerin, Asya'daki ülkelerin evet health and safety dediğimiz iş güvenliği filan zayıf, düşük, insan hayatına çok önem vermiyorlar ama e, bu tür ülkelerle de batılı ülkelerin rekabet etmesi mümkün değil. Onlar yapıp geçiyorlar. Atı alan Üsküdar'ı geçiyor. İşte buralar düşünürken aradan çok zaman geçiyor ve çok hantal kalıyorlar. Bu sistem körlüğü pek çok noktada Batı dünyasında var. İnisiyatif almama, bazen bu inisiyatif almamayı suistimal ediyorlar. Ya ben risk alamam diyerek iş yapmamaya gerekçe de yapabiliyorlar. Ee, zannederim yani gözlemim öyle, bir yönetim bilimi uzmanı olarak, bu konuda doktora yapmış birisi olarak e, Batı dünyasının E, yükselen ekonomilerle, Çin'le, Hindistan'la, diğer ülkelerle baş edememesinde, rekabet edememesinde bu çok ayrıntılı düzeneklerin olması, bürokrasinin olması, sistem körlüğünün olması ve personelin bunu gerekçe yapması, suistimal etmesi çok önemli diye düşünüyorum. Evet, ikisinin ortası bir şey bulunabilir mi? Hem sistemi hızlandıran hem can güvenliğini, iş güvenliğini artıran. Belki bunun üzerine kafa yorması lazım Batılıların. Yoksa Çin gibi bir ülkeyle, bir güçle veya e, bürokrasiyi takmayan ülkelerle rekabet edebilmeleri kolay değil. Nitekim pek çok noktada da onlardan geri kalıyorlar. Evet. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Batı'daki sistem körlüğünü, gözlemlerimi anlatmak istedim.